Aha bu oldu. Bu da tamam. Yakıştı vallahi.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan.
Salim çay ver çay.
Ulan Burak yalanın batsın. Yalancı. Susun lan. Kapına köleyim desen.
Lan çalışın.
Nerede kaldı lan?
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Ananı sikiyorum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne yiyeyim düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Oh, Johnny.
Aaaa, Çörlü aaa. Lan bırak sığır. Amına kodumun.
Oo çok iyi sayı be. Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Ay sana. Üç dört geliyor. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Sıcak.
Çok sıcak.
Susun lan.
Daha da sıcak olacak bu gece. Anne. <laughs>
Amin. Amin. Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Hadi hadi.
Neyse ben kalkayım.
Bir çay iç.
Ziyade olsun.
Bir çay daha.
E artık
Vallahi bir çay daha. Abi. Abi. Abi kurban. Abi. Abi. Oruç Baba'dan canlı yayındayız. Instagram'da yemek fotoğrafı orucu bozmuyor. Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar. Ya bu güzel. Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Orhan Pamuk.
Edebiyat yapma be.
Ama Felsefik olan.
Lan caz yapma. Lan felsefe yapma.
Ondan sonra ülkede niye sanat gelişmiyor? E, Keops piramidi diyorsun, Mısır diyorsun. Ondan sonra gelip şey
Hocam bu arada bir saniye tweet atmışlar. Sayın İsmail hocam bir sorum olacak. Ananızı sikeyim yazıyor.
Bir de bu soru değil ki.
Bence de bu soru değil. Bunu geçelim. Bu soru değil. <laughs> Aklımızda biri var. Alo.
Alo.
Evet, resimde kaç üçgen var?
Yarağımın başı.
<laughs> Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama çocuğu sanki beş on. Ben ayrılmak istiyorum Aykut. Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım kızlar bir gitsin ama. Sen sabahları bok mu yiyorsun? Ağzın leş gibi kokuyor. Gerçekten mi? Şaka yaptım ben. Yalnız her şakanın altında gerçek yatar. Ebesinin amı. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Bird, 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 bird machine. Check.
Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Oynayacak ne var amına koduklarım. Ölüyoruz amına kodum. Değil mi?
Peki küresel ısınma hakkında ne düşünüyorsunuz sayın profesör? Küresel ısınma.
Yalnız ülkeye sahip çıkmadan hocam. elli başta Ecevit de var. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut?
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman. Emi? Ay oğlum. Hay aşağı hadi bakalım az ileride oynan. Gülleme kırıyorsunuz. Bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs> Bu ne tiptir amına koyayım.
Tamam çok güzel. Bir kart seç. Bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupa iki.
Bir devrimci vardı. Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Lan ne sıkıcı düğün aman. Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer, aferin sana.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet. Damadın dayısından bir çeyrek altın. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Yayına otuz saniye.
Ne?
Yayın.
Destur T V'den iyi akşam. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Halil abi.
Everybody wants your body, so let's get.
Aykut Bey, merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Hocam buldum hocam, vallahi buldum. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Bakamayacaksan niye doğurdun? Gerizekalı. Aptal salak kadın. Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana garazim mi var? Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? Üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. sekiz, üç,
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam, vallahi. Ya ama ne yapıyor? Tamam baba, kapattım. Hayır bas, tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun?
Evet, başla.
Ana! Hocam, hocam atamıyorum. Lan bok mu yedim ben? Kelloyu götüne sokarım. Peki.
E, Esra abla, ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. Nusret abi? Ya bence bir çay iç de bana kimse gelmedi daha. Beyefendi, böyle bir model tercih eder miyiz? Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya.
Gözlerin neden kocaman büyük anne?
Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam o benim hayatım.
Tabii. Matematik hocanı sikeyim.
Yes, okay, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor, meal. Bak burada yirmi dördüncü ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldi siktim belamı. Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> Buna değersiniz.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım valla.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim.
Neyi çekiyorsun lan?
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkını Mark Murk mi?
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı kal şunu. Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkını Mark Murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne?
Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum.
Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal.
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum.
Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal.
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. İyi dersler.
Hayırlı dersler.
Hadi görüşürüz.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne bitti bitti. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum.
Geç kalma.
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersi.
Oğlumuz ne işle meşgul?
Vine çekiyorum.
Vine derken?
Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, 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 Barcelona.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Bravo. Ayağına nazar değmesin. Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay.
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Bana para ver, bana para ver.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağındaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Pokemon garı kaçıyor. Evet şimdi de sıradaki şarkı sevip de ananızı... Şey, ananıza gelsin.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Ne oluyor?
Erkekler. Kadınlar.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Birleşip Osmanlı ordusuna.
Lan bir yerde ben örneğin. Oğlum bir dur ben vereceğim. Lan oğlum ne oldu? Vereceğiz diyoruz Hemen hocam getiriyorum hocam.
Oğlum getir o telefonu buraya. Hocam telefon benim. Buyurun hocam. Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast mi Adventure indir oyna.
Birleşip Osmanlı ordusuna.
Lan bir yerde ben örneğin. Oğlum bir dur ben vereceğim. Lan oğlum ne oldu? Vereceğiz diyoruz Hemen hocam getiriyorum hocam.
Oğlum getir o telefonu buraya. Hocam telefon benim. Buyurun hocam. Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast mi Adventure indir oyna. Günaydın Halil Bey.
Günaydın.
Saçınız neden böyle?
Götümden.
Kameramıza göt dedi.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan! Ablayı üzmüyoruz, tamam mı? Anlaşırız biz onunla.
Şapşal ya.
Üstünde ne var? Baba annemle nasıl tanışmıştınız?
Okulun ilk günüydü oğlum.
İyi misin? Merhaba.
Efendim?
Mühendis bey bu proje nasıl bitmiyor ya? Tavuklar da çalmışlar.
Hangi tavuklar çalmışlar lan? Anneanne bana.
Çocuklar bu konunun başına yıldız koyuyorsunuz.
Niye hocam, uzayda mıyız?
Çünkü oğlum o yıldız size sınavda kayabilir. Yani.
Gidiyorum ben. Ya nereye gidiyorsun?
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be? Göstermeye çalışırım. Şşt, göstersene oğlum.
Ye bari amına kodumun kağıdı. Biz niye piramit yapamamışız lan? Firavun hakimde bitecek diyor ha.
Lan kim siker firavunu?
Ne bu karıcası bunlar?
Ya ülke nereye gidiyor ya? Uyandırın çocuğu.
Sen atacaksın işi götüre.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Anne ben çıkıyorum.
Anne ben kaçtım.
Derse gideceğiz mi lan?
Baba!
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim bununla.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Küçük sürprizler yap mesela.
Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan öküz, çaktırma.
Değil mi lan, değil mi? Halil Bey'i yakaladık. Bayan kim Halil Bey? Arkadaşına çakmış. Yalancı dedi. Basını
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam hocam. Ya son derece asil bir ırk.
Yalnız öyle ters ters bakma, ısır bak. Tut oğlum tut tut. Gidersin. Pedere dedim ki ben bu Gizem'i seviyorum dedim, vurdum kapıyı çıktım.
Sikerim Gizem'i gider sen.
Baba vurma baba. Anne gözüm yanıyor ya.
Demek üç. Lan geçene. Salak.
Abi sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak yedin. Yes, it is expensive hocam. Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır.
Uğur.
Yalnız renkler çok güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse.
Günlük beş lira işine görür galiba. Aa, daha dün yüz lira gönderdik. Pezevenk, onu ne yaptın sen?
Üniversitede yeni bir yağmur dansı öğrendim.
Aynı kalkık göt yönetsin.
Saçlarım ipek gibi koku.
İki haftada ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan. Hadi lan. Arkadaşlar bol paslı kaleye yakın oynuyoruz, okey? Bak sen sağ kanattan ben forvete geçsem ya da sikerler kafamıza göre oynar.
Ay dur onlar çocuktur ya. Lan daha bir kanada tutamıyorum.
Bakalım ateşimiz gayet normal.
Şu hayvanın götünü sağlam tutun da ilacı sokamıyorum. Dur dur sok.
Gözlerin okyanusları anlatıyor. Ya hoşlanıyorum sonuçta.
Kalemin var mı? Aa, bıraksana. Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam.
Aman Oğlum erkek dediğim bakımsız olur.
Ya ne oluyor be?
Ne lan öyle?
Şarj aletim Aykut'ta kalmış.
Kim o? Ananız.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Bir filtre kahve daha alacağım. Kokteyl devam edelim genç.
Yani güzel kız baba.
Başımıza iş getirme de.
Anne sarışın diyorum, sarışın. Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyoruz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Selam dostum.
Hey dostum, ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Açıldım burada. Lütfen hatta kalınız.
Alo.
Alo. Alo. Meşalesi verdin mi? Hadi Allahu Ekber. Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum!
Sevgilin var mı? Hayır, senin?
Yok.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki?
Alo polis mi? Evimde hırsız var.
Sakin olup bizi bekleyin.
Kusura bakmayın, bozuk vereceğim.
Hedefim bir milyon, kendime güveniyorum Kenan Bey.
İlk soru geliyor sevgili izleyenler.
Ya.
Siktir şimdi. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Hocam İslam'ın şartları kaç?
Beş oğlum.
Hocam rüyamda çıplak karı görüyorum ben.
Lan oğlum bak sen manyak.
Ne yiyecek? Sikerim yapacağım çık lan!
Stratejik olarak kolektif futbol.
Free kick yani beleş vuruş diyor.
Anasını vursaydı topa! Anasını vursaydı!
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Kaç kişiyle öpüştün?
beş.
Evet tamam. Senin baba eşek!
Ah huzar eyledim.
Devlet-ü kadimde.
Oğlum ne yazayım lan?
Ya Hatice bir kalıp sabunu kurban gitsin ya.
Ay canım benim, seni öpeceğim.
Aferin lan, adamsın sen.
Anca oyun mu oynadın? Halil'i mi seçtin sen? Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. Neşter.
Kalp ritmi stabil.
E K G'yi verin. Adamın gizini ne yapmış? Var bana
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Çakeka çak.